Ne yapıyorsun aşkım?
Bilmece çözüyorum.
Bilmece mi kaldı ya bu devirde?
Ne yapayım ya, evde sıkıntıdan oyalanıyorum işte.
Takıldığın yer olursa sor bana güzelim.
<laughs> Ay, özgüvenini sevsinler.
Ne oldu, beğenemedin mi?
E hadi söyle bakayım o zaman. Kardeş eşleri olan gelinler.
O ne ya?
Kardeş eşleri olan gelinler.
E yılan?
E ama dört harfle.
O zaman eltidir. Yani aslında onun normali yılandır da akraba arasında ayıp olmasın diye elti de derler.
Yılan mı? Gerçekten mi?
He, beğenemedin mi? Allah Allah, hiç mi akrabalık ilişkileriniz yok canım benim? Sürüngenler familyasından elti. Yandan yandan gelir böyle, sürüne sürüne, ne ara soktu anlamazsın. Ama kimse üzülmesin, onun panzehiri bende. Üzerine iki tane reşat altın atıp eziveririm kafasını, bir daha sokamaz.